Suriye'de geçiş döneminin Cumhurbaşkanı olarak anılan Ebu Muhammed el Colani'nin Türkiye'yi ziyaretine Bodrum'dan tepki geldi. Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği tarafından Şam'da yönetimi ele geçiren Heyet Tahrir el Şam örgütünün lideri Muhammed Colani'nin Türkiye'ye gelecek olmasına tepki gösterildi. Colani ve HTŞ hakkında suç duyurusunda bulunan dernek daha sonra Bodrum Adliyesi önünde basın açıklaması yaptı. Açıklamayı okuyan Dernek Başkanı Gamze Arda şu ifadelere yer verdi.
Alevi Bektaşi Kültür Derneği olarak Türkiye'nin kanayan yarası olan Alevi katliamlarındaki karanlık rolleriyle bilinen ve kırmızı listede aranan Colani'nin Türkiye'ye gelişini büyük bir endişe ve öfkeyle izliyoruz. Colani ve çetesi HTŞ'nin Alevi toplumuna yönelik katliamlarda oynadığı rol insanlık suçudur. Bu kişilerin adaletten kaçmasına göz yumulması, eşit yurttaşlık mücadelemizi zedeleyen devletin tarafsızlık ilkesini sorgulatan bir tutumdur. Bugün 11 Nisan 2024 tarihinde derneğimiz Colani HTŞ çetesi hakkında, ayrıca Yeni Şafak gazetesi ve yazarı İsmail Kılıçarslan hakkında suç duyurusunda bulunmuştur. Hukuki sürecin derhal işletilmesini, bu kirli geçmişe sahip isimlerin ve düşmanlaştırıcı cümlelerin sahiplerinin yargı önüne çıkarılmasını talep ediyoruz. Alevi katliamlarının faillerinin ve bu failleri destekleyenlerin korunması toplumsal barışa ve hukukun üstünlüğüne vurulan bir darbedir. Eşit yurttaşlık mücadelesi ancak geçmişle yüzleşerek ve adalet sağlanarak anlam kazanır. Devlet yetkililerini Alevi toplumunun hak ve taleplerini görmezden gelmekten vazgeçmeye, katliamların faillerini korumak yerine cezasızlık politikalarını terk etmeye çağırıyoruz. Unutmayalım, Dersim'den Maraş'a, Sivas'tan Ortaca'ya günümüze dek yaşanan acılar ancak adaletle hafifler. Colani gibi isimlerin dokunulmazlığı yeni acıların kapısını aralar. Halkımızı ve demokrasi güçlerini bu adalet mücadelesinde dayanışmaya, geçmişi unutmamaya ve eşit bir Türkiye için omuz omuza mücadeleye davet ediyoruz saygılarımızla.